Aç ulan ağzını! Ver şu ilaçları! İlla öleceksen git köprüden atla! Böyle ölünmez! Kızından da mı utanmıyorsun?
Sen utanıyor musun? Çok düşünüyorsun ya kızını. Peki başka karıların koynundayken de aklına geliyor mu kızın?
Kes be! Kes artık!
Kesmeyeceğim.
Sus! Bütün mahalleyi başımıza toplayacaksın! Kes artık!
Susmayacağım. Gelsinler. İkimizden biri ölene kadar susmayacağım.
Annen o iki paralık oğlum için senin hayatını mahvetti. Ona benzeme diye uğraşıyorum.
Annem hakkında doğru konuş.
Ne anneni ne babanı ruzi mahşere kadar affetmeyeceğim. Eğer ben de hayatımın içine edeceğim diyorsan buyur et.
Tamam. Ama sen de karışmayacaksın bana, duydun mu? Sen de karışmayacaksın, kimse karışmayacak, yeter be! Amma aradın Esma ya.
Pardon, bakar mısın?
Oh.
Ablam çok özür dilerim ya. Ablam buz getirmiş sen misiniz?
İstemez kardeşim, getirme. Çay falan da istemiyorum.
Özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim ya.
Benim neyime çay zaten ya.
Yine kim kızdırdı seni de attın kendini böyle sahile? Nasıl elin? Yapabileceğim bir şey varsa söyle.
Yok, söyleyince ne diyeceğini biliyorum, o yüzden boş ver. Sen beni nereden buldun?
Yalnızca hastaneden arabayla çıkışını gördüm.
Beni çok iyi tanıyorsun.
Ve bundan memnunum.
Sence geçmişe bağlı kalmak zayıflık mı?
Ha, bir düşüneyim.
Herkesten gizlediğim bir duygunun yüksek sesle söylendiğinde kaybolacağına inanmak.
Yani o duygu her neyse, kaybolacak kadar güçlüyse hiç üzülme derim. Ama dile geldiğinde bile hala yüreğindeyse de hiç bırakma.